Sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, hepinize tekrar merhabalar. Bağıl hareketle ilgili soru çözüm videosundayız. Bu videoda arkadaşlar çok güzel sorular çözeceğiz. Bu soruların arkadaşlar PDF'i videonun açıklamalar kısmında var. Oradan arkadaşlar lütfen daha öncesinde indirin. Ya benimle beraber çözün ya da daha öncesinden siz çözmeye çalışın. Ve bir de benim çözümlerimi izleyin arkadaşlar. Sizin çözdüklerinizle benim çözdüklerim arasındaki benzerlikleri ya da farklılıkları eğer görürseniz arkadaşlar bu sizin için daha etkili bir öğrenme yöntemi sağlayacaktır. Bu videoyu izledikten sonra Neofizik AYT Soru Bankası'nın 17 ve 26. sayfalar arasındaki bağıl hareketle ilgili sorularını arkadaşlar çözün. Bunlar sizin ödeviniz olacak. O sorularda çözdüğünüz takdirde bağıl hareketle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri açın ki bu tarz videolar yüklendiğinde size bildirim olarak gelsin. Ayrıca eğer videolar hoşunuza gidiyorsa, beğeniyorsanız, faydasını görebiliyorsanız beğen tuşuna basarsanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ya da yorumlar yazarsanız kanalın öne çıkması bakımından bu oldukça önem arz etmektedir. Bizleri mutlu etmiş olursunuz. Hazırsan buyur başlayalım. İlk sorumuz şu gençler: rüzgar hızının 4 metre bölü saniye olduğu bir günde bir adam yere göre 2 metre bölü saniye hızla rüzgarla aynı yönde yürümektedir. Buna göre adam kaç derece yön değiştirirse rüzgarın kendi hareket yönüne dik olarak estiğini görür diye soruyor arkadaşlar. Yani burada adam arkadaşlar bir kere rüzgar hızının 4 metre bölü saniye olduğu bir yerde 2 metre bölü saniye hızla rüzgarla aynı yönde yürüyor. Rüzgar bu tarafa doğru 4'te giderken adam da arkadaşlar aynı yönde 2 ile hareket etmiş oluyor. Şimdi diyor ki burada adam kaç derece dönerse rüzgarın kendisine dik olarak estiğini görür diyor. Yani rüzgarın hızını kendisine dik olarak görecek. Bu ne demek arkadaşlar? Adamdan rüzgara doğru bir ok çizdiğinizde hani o bağlı hareketi çiziyorduk ya, orası dik olacak. Rüzgarın hızı şöyle sabitken arkadaşlar adamdan rüzgara doğru çizdiğiniz ok adama dik olabilmesi için, yani şu şekilde rüzgara doğru bir ok çizdik diyelim. Bu adama dik olacak. O zaman adamın hızının arkadaşlar şu şekilde baktığı hıza, yani şuraya arkadaşlar 90 derece olması gerekiyor. İşte bakın bu adam kaçta gidiyordu? 2 ile gidiyordu. Bu rüzgar 4 ile gidiyor. Adam rüzgara baktığı zaman şöyle bir hızla görüyor. Bu hız kendi hızına dikkat ederseniz dik. Buna göre buradaki üçgende arkadaşlar şurası 90 derece, burası 4, burası 2 ise şu açının 30 derece olduğunu rahatça söyleyebilirsiniz. Çünkü 30 derecenin karşısında kenar 90 derecenin karşısındaki kenar yarısı kadardı. Şurası 2, burası 4 iken bu açı 30 derecedir. Burası ise 60 derecedir. O halde adam önceden arkadaşlar rüzgarla aynı yönde yürürken şimdi 60 derece bu tarafa döndüğünde dikkat ederseniz ne olmuş oluyor? Rüzgarın kendisine dik olarak estiğini görmüş oluyor. O halde arkadaşlar adam bulunduğu doğrultudan 60 derece dönmüş olmalı deriz. Doğru cevap D seçeneğidir.
İkinci soru, suya göre Vx ve Y ve Z hızlarıyla sabit hızla akan nehirde şekildeki yüzen yüzücülerden X M'den Y ve Z ise P'den karşı kıyıya çıkıyor. Buna göre yüzücülerin karşı kıyıya ulaşma süreleri nasıl sıralanır diye soruyor. Şimdi bunların arkadaşlar karşı kıyıya hedefledikleri yerle çıktıkları yer arasındaki fark akıntıdan kaynaklanır. Neden? Çünkü akıntı olmasaydı mesela X buradan gelecek K noktasına çıkacaktı. K noktası yerine nereye çıktıysa işte bu aradaki fark arkadaşlar akıntıdan dolayı alınmış olur. Mesela ne olmuş burada? X yüzücüsü arkadaşlar M'den karşı kıyıya çıkmış, yani 2 birim sapmış. O halde buradaki 2 birimlik arkadaşlar mesafe V akıntı çarpı Tx diyebiliriz. Tx X'in suda kalma süresi. V akıntı da zaten akıntının hızı herkes için aynı. Peki Y nereye çıkmıştı arkadaşlar? Y ve Z ise P'den karşı kıyıya çıkmış. Y'nin arkadaşlar P'den çıkması için 3 birim sapmış olması lazım. Buna göre 3 eşittir V akıntı çarpı TY olur. Z ise N'yi hedeflemiş ama P'den çıkmış. Bu da 1 birim sapmış. O zaman 1 eşittir V akıntı çarpı TZ diyebiliriz. Yani burada arkadaşlar akıntı hepsinde aynı olduğu için TX süresine 2T, TY süresine 3T, TZ süresinde 1T diyebiliriz. O halde Y büyüktür X'ten, X büyüktür Z'den şeklinde sıralamamız olacaktır. Doğru cevabımız buna göre arkadaşlar B seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, iki yüzücü 120 metre genişliğindeki bir nehirde O noktasından suya göre 10 metre bölü saniye hızla şekildeki yönlerde yüzmeye başlıyorlar. Ve A eşittir 3 metre bölü saniye olduğuna göre yüzücülerin karşı kıyıya çıktıkları noktalar arasındaki uzaklık kaç metre olur? Şimdi bunu arkadaşlar şöyle yapacağız. Öncelikle bunların karşı kıyıya geçme sürelerini bir hesaplayacağız. Karşı kıyıya geçme süreleri hesaplanırken ne yapıyorduk? Düşey hızlarına bakıyorduk. Hemen buradan düşey hızlarını bunların bir bulalım. Buradaki arkadaşlar 10 metre bölü saniye hızla şu sol taraftaki yüzücünün şöyle iki tane hız bileşeni var. Bunların bileşenlerini ayırdığınız zaman açının komşu kenarı kosinüste bulunuyordu. Burası 10 çarpı kosinüs 53 yani 0,6. Burası 6 metre bölü saniye yapar. Şurası ise arkadaşlar 10 çarpı 0,8 sinüs 30 sinüs 53'ten bulunuyor. Bu da 8 metre bölü saniye yapar. Yani şu hareketin arkadaşlar düşey hızı 8 metre bölü saniye. O halde 120 metrelik şuna birinci, şuna ikinci diyelim arkadaşlar karışmasın. Birinci yüzücünün karşı kıyıya çıkma süresi T1 süresi arkadaşlar 120 metrelik nehri 8 metre bölü saniyelik hızla geçiyor. Bunu arkadaşlar böldüğümüz zaman 15 saniye olarak bulmuş oluruz. Yani 15 saniyede karşı kıyıya çıkıyor. Peki yatayda ne kadar yol alıyor? Ne tarafa doğru yol alıyor? Ona da bakalım. Yatay hızı suya göre hızının yatay bileşeni arkadaşlar 6 idi. Akıntı ise 3 metre bölü saniye hızla buna ters yönde, yani şu tarafa doğru 3 metre bölü saniyeymiş. O zaman bu 6 metre bölü saniyelik hızı arkadaşlar ne yapacak? 3'e düşürecek. Yani bu arkadaş yatayda bu tarafa doğru 3 metre bölü saniye hızla 15 saniye hareket ettiği için 3 çarpı 15'ten o da eşittir 45 metre uzaklaşacaktır. Yani bunun çıktığı yer arkadaşlar şu bulunduğu hizaya, girdiği hizaya 45 metre olacaktır. Aynı şeyi bu sefer öteki için yapıyoruz arkadaşlar. İkinci yüzücü için. İkinci yüzücü için de yine iki tane hız bileşeni, bir tanesi yatay, bir tanesi düşey. Bu sefer 37 53 açılar değişti arkadaşlar. Kosinüs 37 08 10 çarpı 08 burası 8 metre bölü saniye yapar. Şurası ise 6 metre bölü saniye yapacaktır. 120 metrelik nehrin genişliği var. Bunun geçme süresi 120. Hangi hızla geçiyor? Bu 6 ile geçiyor. O zaman bunun karşı kıyıya geçme süresi 20 saniyedir. Peki 20 saniyede yatayda ne kadar yol alır? Bunun yatay hızı kaçtı? 8. 3 de akıntı hızını buna ekleyeceğiz. Aynı yönde olduğu için artıracak. Dolayısıyla bu arkadaşlar şöyle yere göre 11 metre bölü saniyelik hızla hareket etmiş olacak. O zaman girdiği hizaya göre arkadaşlar bu 11 metre bölü saniyelik hızla 20 saniye boyunca yüzdüğünden dolayı 220 metre yol almış olacak. O zaman bunların arasındaki mesafe arkadaşlar ikisinin toplamı olan 265 metre mesafe olacaktır. Bakın 45 metre 220 metreydi. Toplam arkadaşlar 265 metredir. Doğru cevap B seçeneğidir. K noktasından şekildeki bir suya göre V hızıyla yüzen bir yüzücü T sürede karşı kıyıya çıkıyor diyor. Buna göre T süresi nicelklerinden hangilerinin değişiminden etkilenir? Bir kere T süresi arkadaşlar düşey hızdan etkileniyordu hatırlarsanız. Düşey hız ise burada arkadaşlar şöyle V çarpı sinüs teta kadardır. Yatay hızı da V kosinüs teta. V kosinüs teta. Bunun karşı kıyıya geçme süresi düşey hıza bağlıdır. Akıntı hızının artması ya da azalması bunun düşey hızında etkili olmayacaktır. Mesela akıntını bunun üzerine eklediğimizde şöyle bir hız olacak. Bunun düşey hızına baktığınız zaman da ilk baştaki hız kadar olacak. O halde arkadaşlar H kadar nehri V sinüs teta hızıyla geçiyor. V sinüs teta ne kadar sürede geçiyor? T kadar sürede. O zaman bu T süresi H bölü V sin teta olur. Nelere bağlıdır? H'a bağlıdır. Neye bağlıdır? Açıya bağlıdır. Neye bağlıdır? Bir de V'ye bağlıdır. Bunların içerisinde arkadaşlar H verilmiş, teta açısı verilmiş. Akıntı hızının büyük ya da küçük olması karşı kıyıya geçme süresinden etkili değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız burada 1 ve 3 olacaktır. Beşinci soru, akıntı hızının VA olduğu nehirde suya göre Vx ve Y, VZ hızları ile aynı anda yüzmeye başlayan X, Y, Z yüzücülerinden önce Z sonra X ve sonra Y karşı kıyıya ulaşmaktadır. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bunların arkadaşlar en önce Z karşı kıyıya ulaşıyorsa o zaman Z'nin düşey bileşeni yani VZ çarpı sin teta bunların içerisinde arkadaşlar en büyük olan olacaktır. Niye? En kısa sürede çıktığı için. Daha sonra X çıkmış. O zaman bu arkadaşlar Vx sinüs alfa. En son ise karşı kıyıya Y çıkmış. Yani Y'nin düşey hızı, ki düşey hızı arkadaşlar bakın şuralardır. Burası VZ sinüs teta'ydı. Burası Vx sinüs alfaydı. Burası da Vy sinüs beta'dır. Buna da Vy sinüs beta diye yazdık. Bu sıralamayı bu şekilde yaptık. Şimdi açıyla arkadaşlar sinüs ifadesi doğru orantılı. Açı büyüdükçe sinüs değeri büyür yani. Dolayısıyla buradaki alfa açısı en büyükse, yani şuradaki alfa açısı en büyükse o zaman sinüs alfa en büyük olacaktır. Bakın sinüs alfa en büyük olmasına rağmen VZ sinüs teta'dan daha küçük bir sayı yapıyorsa bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Demek ki Z'nin hızı X'in hızına göre daha büyüktür. VZ büyük Vx olmalı. Neden? Normalde bakın X'in yanındaki çarpan Z'nin yanındaki çarpana göre daha büyük. O halde arkadaşlar Z bu açıyı kapatmış ve öne geçmiş. O halde Z burada X'e göre daha büyüktür. Peki öbürüne kıyasladığımız zaman burada X ile Y'yi kıyasladığımızda bakıyoruz sinüs teta sinüs beta'ya göre daha büyük. Vx sinüs alfa Vy sinüs beta'ya göre daha büyük. Belki sinüsün büyük olmasından kaynaklandı bu. Bilemeyiz bunu. Yani Vx ile Vy belki eşittir. Ama sinüs tetası büyük olduğu için sinüs beta'ya göre arkadaşlar buna göre Vx sinüs alfa daha büyük yapabilir. O halde arkadaşlar burada X ile Y arasında kesin bir kıyaslama yapamıyor. Peki beta açısı ile teta açısı, yani burada Z ile Y'yi kıyaslamaya çalışalım bir de. Buradaki beta açısı teta açısına göre daha büyükmüş. Yani sinüs beta sinüs teta'ya göre daha büyük. Bu daha büyük olmasına rağmen Z tarafı yine büyükse aynı X'te olduğu gibi Z demek ki arkadaşlar Y'den de daha büyük diyebiliriz. O halde Z'nin hızının en büyük olduğu söylenir ama diğerleri için arkadaşlar kesin bir şey söyleyemiyoruz. VZ büyük VY'dir, VZ büyük VX'tir. Şu kesin değildir. Doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneği olacaktır. Altıncı soru, akıntı hızının kıyı şeridinde paralel ve VA olduğu şekildeki nehirde yüzücü O noktasından suya göre VY hızıyla yüzmeye başlıyor. Şöyle bir VA akıntı hızıyla akan bir nehrimiz var. VY hızıyla da şöyle yüzen bir yüzücümüz var. Yüzücü nerede karşı kıyıya çıkar? Burada yapacağım şey arkadaşlar akıntı hızını yüzücünün hızına ekleyeceksiniz. Akıntı hızı şöyle bir hızmış bakın. Şunu ekledik. Ve bu ikisini topladığınızda arkadaşlar bu VY ile V akıntıyı bakın tam olarak şöyle bir hız yapar. İşte bu hızın arkadaşlar bu doğrultusu, bakın bu hızın doğrultusu şöyle çizdiğiniz zaman düzgün bir şekilde tam M noktasını gösteriyor. O halde bu yüzücümüz arkadaşlar karşı kıyıya M noktasından çıkacaktır. Yedinci soruda akıntı hızının VA olduğu bir nehirde 3 hareketli suya göre 4V, 5V, 3V hızlarıyla K noktasından harekete başlıyorlar. Araçların üçü de L noktasından karşı kıyıya çıktığına göre V1, V2, V3 aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi buradaki arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. Burada eğer hızları eşit olsaydı bunların, Yani bunların hızlarının büyüklükleri eşit olsaydı. Akıntı hızlarını bunun ucuna eklediğimizde, bakın akıntı hızını buraya ekledik. Akıntı hızını biraz daha geriden ekledik. Akıntı hızını biraz daha geriden ekledik. Böyle olduğunda arkadaşlar dikkat ederseniz hepsi aynı noktaya çıkmıyor. Şu 3 numara en uzakta çıkıyor. O halde arkadaşlar bunların aynı noktada karşı kıyıya çıkabilmesi için şu 3 numarayı daha az suyun içerisinde bırakmamız lazım. Çünkü çok sürüklenecek. Yani çünkü dikkat edersen şu 3 numara şurada bir yerde çıkacak. İşte 2 numara şurada bir yerde çıkacak. İşte 1 numara da şurada çıkacak. Peki biz bu 3 numaranın arkadaşlar L noktasında çıkması için ne yapabiliriz? 3 numaranın hızını şöyle artırabiliriz. Bunun hızını artırdığınız zaman akıntı hızını buraya eklediğimizde işte bu arkadaşlar gelip L noktasında çıkabilir. O halde şuradaki 3 numara yani düşeye en yakın olan hızın bunların içerisinde en büyük olanı olmalı. Yani şuradaki V2 hızı dikkat ederseniz arkadaşlar 5V olmuş ya. O zaman biz buna 5V diyelim. V2 hızı yani 3 numaralı hız olacak. O da şu arkadaşlar. Peki V1 hızı arkadaşlar 4V'ymiş. Yani düz bir mantıkla böyle düşününüz arkadaşlar, şu ikisi arasında da aynı şekilde. 4V bundan sonra gelen hız olacaktır. Aynı hızı akıntı hızını eklediğimizde bu da L noktasına çıkacaktır. O halde buradaki 4V dediğimiz V1 hızı 2 doğrultusunu gösterecektir. Şuna 2 diyeceğiz. V3 de arkadaşlar benzer şekilde 1 olacaktır. En kısa olan hız bu. Dolayısıyla buna akıntı hızını eklediğimiz zaman bu da gelecek L noktasında çıkacak. O halde arkadaşlar 3V dediğimiz V3 hızı da 1 numaralı hız olacaktır. Yani burada baktığımızda arkadaşlar doğru cevap D seçeneğidir. Suya göre Vx ve Y hızlarıyla yüzmeye başlayan X, Y yüzücüleri P noktasında karşı kıyıya ulaşmışlar arkadaşlar. Ulaştıkları nokta P noktası. Hedefledikleri yer, çıktıkları yer, dikkat edin şimdi. X bu noktayı hedeflerken P noktasına niye çıktı? Akıntıdan dolayı. Akıntı olmasaydı zaten bu direkt oraya çıkacaktı. O zaman biz buraya arkadaşlar V akıntı çarpı Tx yazabiliriz X için. Y için bakıyoruz. Y de bu noktayı hedeflerken P'ye çıktı. O zaman yine bu mesafe bakın aynı, dikkat ederseniz sapması aynı. Burayı da V akıntı çarpı TY diye yazabiliriz. Akıntı her iki yüzücü için de aynı olduğuna göre o zaman TX TY süreleri aynıdır. Yani bunların karşı kıyıya ulaşma süreleri birbirlerine eşit olacaktır. X ile Y arasındaki uzaklık sürekli azalır. Zaten bakın azaldığını şuradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Başlangıçta aralarında 3 birimlik mesafe vardı. Bunların ikisi de nereye geldi? P noktasına geldi. P noktasına geldikleri için aralarındaki mesafe giderek azaldı. Aynı noktaya varmış oldular. Dolayısıyla ikinci ifade de doğru. X'in suya göre hızı akıntı hızından daha küçüktür diyor. X'in suya göre hızı arkadaşlar bunu da şöyle düşünün. Bakın eğer akıntı hızı olmasaydı X suya göre hızıyla buradan buraya kadar gelecekti. Akıntı olduğu için de arkadaşlar akıntı bunu bu kadar sürükledi. Yani X suya göre hızıyla bu kadarlık yol alırken burası kök 5 kök 5 2 kök 5'lik bir yoldur.
Akıntı bunu arkadaşlar 2 birimlik yol aldırdı. O halde buradaki arkadaşlar 2 kök 5 2'den daha büyük olduğu için suya göre hızıyla daha çok yol almış oldu. Akıntı hızıyla daha az yol almış oldu. O halde suya göre hızı akıntı hızından daha küçük değil daha büyük olmalıdır. Doğru cevap arkadaşlar buna göre 1 ve 2 B seçeneğidir. 9. soru, akıntı hızının 4 metre bölü saniye olduğu ırmakta suya göre hızları şekilde belirtilen yönlerde 10 metre bölü saniye olan X ve Y motorları harekete başlıyor. X karşı kıyıya O2 noktasından D kadar uzakta çıkmış. Buna göre Y motoru karşı kıyıya çıktığında noktanın O1'e olan uzaklığı ne kadar olur diyor. Yani O1'den ne kadar uzakta karşı kıyıya çıkar. Öncelikle burada arkadaşlar bunların hız bileşenlerini şöyle bir ayıralım. Yatayını ve düşeyini. Yatay bileşen kosinüs alfa ile bulunuyor. Açının komşu kenarı arkadaşlar. 10 kosinüs 37. O da 8 metre bölü saniye yapar. Şurası da sinüs 37'si 10 çarpı 0,6'dan burası da 6 metre bölü saniye yapar. Bu düşey hız arkadaşlar, bu değişmiyor zaten. Akıntı boyunca sabit. Akıntıdan etkilenmiyor. Yatay hız ise akıntı hızından etkileniyor. 4 metre bölü saniyelik akıntı hızını buna eklersek arkadaşlar şöyle şu tarafa doğru 8 metre bölü saniye olan yatay hız 4 metre bölü saniyeye düşmüş olur. O zaman şurada göstereyim arkadaşlar, bakın. X yüzücüsünün düşey hızı 6, yere göre bahsediyorum. Yatay hızı ise 4 metre bölü saniye. Peki bu nehrin genişliğine D diyelim arkadaşlar ya da X diyelim ya da L diyelim, fark etmez ne oldu. L kadar olsun. Bu L kadarlık genişliği 6 ile geçiyor. Ve yatayda da arkadaşlar D kadar saptığını soru bize söylüyor. Yani şu D mesafesi nedir? 4 çarpı T'dir. T dediğim bir şey de L bölü 6 kadardır. Yani buradaki nehrin uzunluğunu arkadaşlar düşey hızına bölerseniz süreyi bulmuş olursunuz. Yani D dediğim bir şey 2L bölü 3'müş. Peki öbürüne bakalım şimdi. Buradaki Y'nin arkadaşlar düşey ve yatay olmak üzere iki tane bileşeni var. Şurası kosinüs 37'si. Yine burası arkadaşlar kaç olacak? 8. Şurası yine 6 olacak. Düşey hızı 6, yatay hızı 8. Buna ne yapıyoruz? Direkt akın hızını getirip ekliyoruz. 4 ekledik. Yatay hızı böylece bunun 12 oldu. Yani buradan yüzen yüzücünün arkadaşlar düşey hızı yine 6'dır. Yatay hızı ise arkadaşlar bunun 12'dir. Peki bu nerede karşı kıyıya çıkacak? Tabii ki şöyle gelecek. Şöyle bir yerde. İşte şu mesafenin ne kadar olduğunu soruyor. Bu mesafeyi de arkadaşlar yatay hızı 12 çarpı karşı kıyıya geçme süresi. Bakın yine L genişliğindeki nehri yine 6 ile geçiyoruz. Yani L bölü 6 değişen bir şey olmuyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar şu L bölü 6'lar aynı olduğu için buradaki 4 birim D ise 12 birim arkadaşlar bunun 3 katı olacaktır. Yani 3D olacaktır. O halde O1 noktasından 3D kadar uzağa çıktığını rahatça burada söyleyebiliriz. Doğru cevap C seçeneğidir.
Evet sevgili arkadaşım, gördüğün gibi çok güzel sorular çözdük. Umarım çok hoşuna gitmiştir, faydası olmuştur sana. Şimdi yapman gereken şey Neofizik AYT Soru Bankası'nda 17 ve 26. sayfalar arasındaki bağıl hareketle ilgili testleri çözmek. O sorularda çözdüğün takdirde bağıl hareketle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.